Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle yeşil kullanacağım. Modelimde beyaz kullanacağım. Lila kullanacağım ve koyu mor kullanacağım arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şimdi hemen motifini yapmaya başlıyoruz. Şöyle kalın pipetlerden kullanacağım arkadaşlar. Bunun yerine farklı bir şey de kullanabilirsiniz. İlle de bunu kullanmanız şart değil. Bunun kalınlığında farklı bir ince bir kalem kullanabilirsiniz. Farklı bir şey kullanabilirsiniz. Hemen iğnemi pipetin yanına bıraktım. Şöyle parmağım dibine beyaz ipimi de bırakıyorum. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 defa sardım. Hemen ipimin, yeşil ipimin uç kısmını alıyorum. Buraya bıraktım. Şöyle hemen bir tane düğüm atıyorum. Yeşil ipimi parmağım dibine bıraktıktan sonra ipime yeşili doluyorum. Bir tane düğüm atıyorum buraya. Hemen bu başlangıç ipimizi kesiyorum. Bunları kestikten sonra diğerini de arkadaşlar bir tane düğüm attıktan sonra keseceğim. Şöyle hemen çıkarıyorum. Pipetle işimiz bitti. Şöyle elime düzeltiyorum. Buraya bir tane daha hemen düğümümün yanına düğüm atıyorum. Düğümüm açılmasın diye kesiyoruz ipimizi çünkü attık ve hemen bunu kesiyorum. Beyazla işimiz bitti. Şimdi hemen yuvalarımızı hazırlıyoruz modelimizin. Küçük bir ara bırakarak buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle bu büyüklüklerde pırpır yapacağız arkadaşlar. Yani bunları yuva olarak kullanacağız. Sık iğne dolacağız. Ben daha iyi anlayasınız diye pırpır şeklinde yapıyorum ki kolaylıkla yapabilirsiniz. Bu şekilde buraya 6 tane pırpır yapacağız. 2, Bu biraz yakın oldu. Şöyle elinizle tamamen sıkmadan geri alabiliyoruz. Düğümümüzü daha sıkmadık çünkü. 3 yaptık. Şöyle birazcık daha bu tarafa alıyorum. 4'ü yaptık. 5.'yi yapıyorum. 6.'yı hemen buradaki ilk sık iğnenin hemen dibinden. Hemen sık iğnelerimizi yapmıyorum. Bir sıra daha bunun üzerine dolanıyoruz. Yine aynı şekilde şöyle üzerine alarak arkadaşlar aynı bir sıra daha bunu ip dolanalım. Şöyle alıyorum, elimle ayarladıktan sonra birazcık küçük birazcık büyük olabilir. Küçük olmasın arkadaşlar, hafif büyük olabilir. Şöyle üzerinden gelsin ikinci ipimiz. Bu şekilde sıramızı dolanıp buraya kadar gelelim arkadaşlar. İkinci sıramı da dolanıp geldim, düğümümü attım ve şimdi sık iğnelerimizi yapmaya başlıyorum. Hemen buradaki ilk gözlememe batıyorum. İlk sık iğnemi yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bunda elim galiba ip dolaştı. Ben bunu açayım. Düğümü açtım arkadaşlar. 9'u da yaptım. 10. 10 tane sık iğne yaptık. Bir tane gözlemeye. Şöyle 11'de sığar mı? Sığar.
Şöyle dibine battım. 11.'yi de buraya yaptım. Bu şekilde yapıp tamamlayacağız. Hemen diğerine geçiş yapıyorum. Diğerine geçiş yapıp şöyle kenarından ilk sık iğnemi yapıyorum. Buraya da yine 11 tane sık iğne yaparak tamamlayacağız bütün modellerimizi. Videomuzu boş yere uzatmayalım. Çünkü aynı işlemi yapacağız. Bu iğne de biraz küçük elime, büyük iğneyle ben alışmışım arkadaşlar. Şöyle bunu yapıp buraya kadar arkadaşlar 11 tane yapıp ipimizi keseceğiz. Modelimi yaptım arkadaşlar. İster bu iplerle de ekleyebilirsiniz. Ben şöyle sık iğneden geçip o şekilde ekleyeceğim bugün. Hemen buradaki ipimi kesiyorum. Ben diğer iki rengimi de tamamlayayım galiba ama iki tane değil de iki tane ekleyeceğiz. 3 renk diye ayarlamıştım ben. Şimdi yeşil kısımlarını yapmaya başlayalım. Hem de motiflerimizi ekleyelim. Alt zürafasının gidilmiş bir yazmam var arkadaşlar. Şimdi eklemesine geçiyorum. Zürafa yapmadan da yani yapabilirsiniz. Ben zürafa yapmadan model yapmıyorum bildiğiniz gibi. Zürafa üstüne yapılan oyalar daha da düzgün olur. Şöyle iki tane fil dişi yaparak başlıyorum. Kenarına iki tane fil dişi bırakalım. Siz bu aradaki fil dişlerinin sayısını artırabilirsiniz. Benimki model olduğu için yaptığım renklerin üçü de görünsün diye arkadaşlar böyle sık tutacağım. Şöyle birazcık daha yakınlaştıracağım iyice görün diye. Şimdi buraya zürafa yapıyorum. Bir tane boş zürafa yaptım. Yaprağımı şöyle ikinciyi yapıyorum. Yaprağımı bunlar kenarında boş zürafa olarak kalacaklar. 3. 3 tane yeterli. 3 tane zürafa boş yaparak tamamladım. Bir tane yuvayı atlıyorum. İkinci zürafaya batarak buraya bir tane yuva yapıyoruz yaprağımız için. Şöyle büyük bir yuva yaptım. Hemen yuvamın içine batıyorum. Geri dönüyoruz. Kenarından düğümümü attım. Buraya yaprağımı yapmaya başlıyoruz.
Hemen pırpırımı yaptım. Pırpırımın içine batıyorum. Tepesine düğümümü attım. Aşağı iniyorum. Aşağı inerken ipimizi çok büyük bırakmayalım ki yaprağımız güzel olsun. Tekrar <clears throat> ipime batıp yukarı çıkıyorum. Yukarı çıkan ipimi tamamen dümdüz çıkarmanız gerekiyor ki böyle sivri bir yaprak elde edesiniz. Bu şekilde yaprağımı tamamlayacağım. 4 tane düğümden oluşturacağım. Siz düğümlerin sayılarını artırabilirsiniz. Ve dördüncü düğümümü yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Yaprağımı tamamladım. 4 tane düğümden tamamladım yaprağımı. Şimdi modelimizin sapını oluşturuyoruz. Yalnız tek pırpırdan değil arkadaşlar, tek pırpırdan da yapabiliriz ama çok sallantılı olur. Çünkü sık iğne yaptık, motifimiz ağır oldu. O yüzden şöyle sap oluşturacağım ben. Hemen buna batıyorum. Yaptığım küçük pırpıra tekrar tepesine bir tane düğüm atıyorum. Buraya bir tane daha sap oluşturuyorum. Bir tane daha küçük pırpır yapıyorum. Bunlar da çok büyük tutmayın. Modelimiz çok yukarıda durursa güzel durmaz. Küçük bir tane daha pırpır yaptım. Hemen pırpırımın içine batıyorum. Düğümümü atıyorum. Şöyle sapımızı oluşturduk. Motifimizi alalım. Şimdi hemen hemen motifimi alıyorum. Burada bitiş yerinden hemen ipimden geçiriyorum motifimi. Tamamen sıfır köküne kadar çektim. Buradaki şu pırpıra biraz daha bollatayım, şöyle gözüksün. Şuradaki yaptığımız pırpıra batıyorum. Bunu da tamamen köküne kadar çekelim. Hiç mesafemiz kalmasın. Çektim, ipimi atıyorum.
Kökünden ekledim. Şimdi tekrardan aşağıdaki pırpıra iniyorum. Siz istiyorsanız bir kere daha, eğer düğümleriniz açılıyorsa bir daha şöyle geri gelip buradan bir tane daha düğüm atıp ondan sonra aşağı inebilirsiniz. Benim düğümlerim açılmadığı için bir kere de şöyle yaptım. Aşağıya yuvaya inip düğümümü attım. Şimdi yaprağımızın diğer kısmını yapacağız. Onu yazmanın ters tarafından yapacağım. Düğümlerim şöyle kenara gelsin diye, ikisi aynı olsun diye. Düğümün önünden düğümümü atmak için şöyle ipimi kenara alıyorum. Düğümün önünden ipimi attım. Buraya şimdi aynı şekilde yaprağımızı yapalım. Aynı şekilde pırpırla başladım. Pırpırıma batıp tekrardan düğümümü atıyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyoruz. Bu şekilde bunu da 4 tane düğüm olana kadar yapıp tamamlayacağım arkadaşlar. Sonra devam edelim. Yaprağımı yapıp tamamladım. İpim burada kesmeden şöyle hemen yine yuvaya batıyorum. Yuvaya batıp arkadan ipimi getirip hemen şuraya bir tane düğüm attım ve bitirdim. Tekrardan buraya pırpırlarımızı yaparak devam edeceğiz. Zürafalarımızı yaparak devam edeceğiz. Modelimiz bu şekilde olacak. Siz arasına ne kadar istiyorsanız o kadar koyabilirsiniz arkadaşlar. Mesafesini diyorum. Ben 2 tane bırakacağım şöyle. Siz 2, 3, 4 bırakabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ben şimdi bunları da ekleyeyim. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Ben diğerlerini de yapıp ekledim. Çok güzel ve çok şık oldu arkadaşlar. Bu yazmaya da çok yakıştı. Şimdiden denemek isteyen herkese kolaylıklar diliyorum. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.